Ereğli'de köpek yavruları arazide ölü bulundu.
Yavruların hepsini öldürmüşler.
Konya'nın Ereğli ilçesinde üç yavru köpek vatandaşlar tarafından ölü olarak bulundu.
Hepsini öldürmüşler. Bunlara zehir atmışlar.
Edinilen bilgiye göre Ereğli ilçesi Toros Mahallesi'nde arazide üç adet yavru köpek yavrusu ölü olarak bulundu. Ahmet Ağır isimli vatandaş yavru köpeklerin ölü olduğunu fark etti.
Şuna bak ya. Yani ne istedi bu sizden?
Duruma tepki gösteren Ağır, olay yerine gelen gazetecilere köpek yavrularını tesadüfen gördüğünü, boş arazide ölmüş halde bulduğunu söyledi.
Ne istediler de? İnsan olduğumuza utanıyoruz.
İş insanı Ahmet Ağır bu üzücü tabloyla karşılaşınca çok üzüldüğünü ve bu durum karşısında tepki gösteren Ağır, sadece yazıklar olsun diyorum.
Yavruların hepsini öldürmüşler. Hepsini öldürmüşler. Bunlara zehir atmışlar.
Başka bir söz bulamıyorum. Sokak hayvanlarına bunu yapanların insan olamayacağını ve bu yavrulardan ne istediklerini söyleyerek tepkisini dile getirdi.
Şuna bak ya. Yani ne istedi bu sizden? Ne istediler de? İnsan olduğumuza utanıyoruz. Yavruların hepsini öldürmüşler. Hepsini öldürmüşler. Bunlara zehir atmışlar. Şuna bak ya. Yani ne istedi bu sizden? Ne istediler de? İnsan olduğumuza utanıyoruz.